Sevgili seyircilerim, e, itiraf etmeliyim ki e, bugün Perşembe ama ben Salı günkü e, grup toplantılarında Cumhuriyet Halk Partisi e, Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in K H K'lılarla ilgili yaptığı konuşmayı ancak dün geceki Moro'da toplantısında öğrendim. Ben Salı ve Çarşamba bütün gün Amerikan seçimlerine odaklanmış, nerede ne oluyor, ne olabilir, ne bitebilir dinlerken, odaklanırken bunu kaçırmışım, gündemi kaçırmışım. Aslında gündemin tamamından haberdar olmak gibi, haberdar olan bir birey, bir yurttaş olmak gibi bir amacım hiç olmadı. Bir gazeteci değilim. Biraz apolitik bireyler olabiliriz. Dün akşam dediğim gibi bu kadar da ülkede ve dünyada ne olup bitiyor bu kadar derinden anlamak zorunda değiliz. Hayatın rutininde kendimizle, ailemizle, hani sıradan görünümlü ama çok önemli işlerimizle ilgilenebiliriz. Fakat ülkemizin içinde bulunduğu sıra dışı durum bize bunu, bizi buna yöneltiyor. Nerede ne konuşulmuş, nerede yap, ne yapılmış, K H K sorununa bir çözüm var mıdır, geliyor mudur? Bütün e, algılarımızı açarak buna odaklanıyoruz. Daha normal günlere ulaşmayı diliyorum her şeyden önce. Normal günlere ulaşmayı diliyorum her şeyden önce. Yok efendim grup toplantısını kaçırmışım, kim ne demiş, bize ne arkadaş, kim ne derse desin ama bu kadar önemli oluyor işte. Ee, sevgili arkadaşlarım, e, Sayın Özgür Özel, e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğundan bugüne kadar e, K H K meselesini e, ağzına çok nadir aldı. Hele Genel Başkanı olduktan sonra biz bütün e, dikkatimizle ona odaklandık. Fakat bu konudan e, çok uzak duruyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin K H K tarihinden günümüze e, bütün e, iyi niyetli yaklaşımları, bütün bizim uzattığımız eli tutma gibi e, çabaları bir kenara. E, fakat Özgür Bey e, buna mesafeliydi. E, söz etmekten, bize yakınlaşmaktan imtina ediyordu. Herhangi bir randevu falan alamıyorduk. Fakat son dönemdeki iki çıkışı, özellikle Salı günkü grup toplantısında e, bahsediş şekli K H K meselesinden e, çok önemliydi. E, ben buradan e, şöyle düşünüyorum. E, hani diyoruz ya, e, Sayın Bahçeli bir anda bir aydınlanma yaşadı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çıktı da kendi hayat tarihinde e, çözüm sürecinin e, gerçekleşmemesi için en önemli aktör olan e, Sayın Bahçeli bir aydınlanma mı yaşadı da bunu konuştu diyoruz. Yani ani bir aydınlanmaya mı mazhar oldu falan diyoruz ya. Ee, Sayın Özgür Özel'de de böyle bir şey olmayacağına göre e, hani bir ani bir aydınlanmayla K H K'lı dostu veya e, Türkiye hukuk sistemindeki e, açmazların çözülmesi için yeni bir uyanış e, gibi bir e, yorum yapamayız. Yaptığımız bu anlamda zihinsel olarak yaptığımız yorumlar yanlış olacaktır. Ne düşündüğünü ve niyetselliğini bilmiyoruz çünkü. Fakat bize görünen K H K meselesinin artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Özgür Özel'in gündeminde sağlam bir yer almasıdır. Bunun ben bir parti politikası olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ben bunun yine her zaman söylediğim gibi yanılıyor olabilirim. Devam eden Türk siyasetindeki olanların güzergahına bakıp K H K meselesinin aslında Türkiye siyasetinde konumlandırılan yerle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Yani mevcut iktidarın K H K sorununu çözmeye yeltendiğini, bununla ilgili kararları olduğunu, belki e, uygulamada dahi olduğunu düşünerek Sayın Özel'in e, bu, bu sürece katkı sunduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir tablo görmüyorum ben. Hani biz sekiz buçuk yıldır e, Cumhur İttifakı e, e, veçesinde bir çözüm ışığı göremedik. Herhangi bir e, herhangi bir el uzatma göremedik. Bu konuyla alakalı içimize umut salan herhangi bir yaklaşımla karşılaşmadık. Fakat buna rağmen e, içinde bulunduğumuz e, hukuk paradoksunu çözmek için Cumhuriyet Halk Partisi öne atılmıştır demiyoruz, diyemiyoruz. Böyle bir şey yok. Zaten Sayın Özel'i biz işte gittim Sayın Cumhurbaşkanı'na rica ettim, e, şeyimizi, paşamızı cezaevinden çıkarttım övünmesiyle yerden yere vuruldu Türkiye siyasetinde, Türkiye toplumunda. Yani bizim aradığımız hukuk dedik, hukukun üstünlüğü dedik yani e, birisinin kurtarıcısı olmaz bu ülke ana muhalefet partisi lideri bireylerin kurtarıcısı değil, sistemin yeniden inşacısıdır. Sistem yıkıldıysa yeniden inşacısıdır, problemlerin çözücüsüdür. Sevgili arkadaşlar, E, bu konunun sonuna geldiğimizi hep söylüyorum. E, son duyduğum e, Sayın Bahçeli'nin meclisteki konuşmasının ardından e, biz Sayın Şamil Tayyar'ın e, bu konuşmadan Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi yoktu cümlesini ben şahsen e, çok da ciddiye almamıştım. Hatta öfkelenmiştim, bizi galiba gerizekalı yerine koyuyorlar diye. Çünkü bu kadar önemli bir konunun birbirinden bağımsız ortak bir toplam, ortak alınan bir karar olmadan gerçekleşemeyeceğini düşünmüştüm. Fakat yanılmışım arkadaşlar. Ee, Şamil Tayyar'ın e, yeni bir ifadesi e, çıktı ortaya. E, Şamil Tayyar şöyle söylüyor. Evet, Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ı meclise davet etme e, konuşmasından hiç haberi olmadı. Onunla istişareli bir eylem değildi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı bu konuşmadan sonra e, kayyum atamalarını gerçekleştirdi diyor e, Sayın Şamil Tayyar. Sevgili arkadaşlar, eğer böyle olduysa, e, böyle bu konu bu ifadedeki gibi gerçekleştiyse, e, hani hep e, hissettiğimiz, sezdiğimiz fakat e, somut bir e, olayla temellendiremediğimiz Cumhur İttifakı e, üyelerinin arasındaki anlaşmazlığın e, bir zirve noktaya ulaştığını e, ve bunların savaşının e, çok ciddi bir noktada olduğunu e, tespit edebiliriz. Bunu söylemek mümkündür sevgili arkadaşlar. E, çünkü e, biz önemli e, Sayın Bahçeli'nin ardından Sayın Cumhurbaşkanı'nın derin sessizliğini yorumlamaya çalışıyorduk. Fakat daha sonra ucundan kıyısından desteklemelerle artık boşanmalarının mümkün olmadığını anladığımız Katolik nikah taraflarının birbirini öven, birbirini destekler gibi görünen cümlelerinin ardında aslında birbirini yıkan, birbirini yalanlayan eylemlerine şahit oluyoruz bütün bir toplum olarak. Ee, Sayın Bahçeli e, bilemediğimiz, anlayamadığımız, sadece bazı tahminler yürütebildiğimiz meclis çıkarmasıyla, çıkartmasıyla e, Abdullah Öcalan'ın e, meclise çağrılması gibi tarihsel bir anın inşacısı olan e, Sayın Bahçeli ne yapmak istemektedir? Ne yapmak istemektedir? Bunu partnerine, Sayın Cumhurbaşkanı'na söylemeden böyle bir eylemin arkasında ne olabilir? Gerçekten e, Kürt barışının gerçekleştirilmesi olmadığını anlıyoruz. Çünkü Bunun çok farklı yolları vardır. Bunu gerçekten isteyen bir aktörün başvuracağı daha rasyonel, daha dünya e, konjonktüründe yer alabilecek yolları ve yöntemleri olmalıdır e, siyaset bağlamında. Fakat Sayın Bahçeli ne yaptı orada? E, bir şey söyledi. İki, geçtiğimiz salı toplantısında ben ona da odaklanmıştım. Bunu e, ben sözümün arkasındayım, ben çözümün arkasındayım dedi. Bunun ardından e, gelen, hani bizler hep e, ne kadar e, aslında irrasyonel, ne kadar bizi şok eden zıtlıkların içerisinde olduğumuzu, neyi ne şekilde yorumlayacağımızı bilemediğimizi söylerken, çünkü bir taraftan Sayın Bahçeli elini uzatır gibi yapıyor, Demli, Dem Parti'yi bile şaşırtan bir şokla elini en olmayacak gibi görünen aktöre, Öcalan'a uzatıyor. Diğer taraftan arkasından üç beş gün sonra, birkaç gün sonra e, önce e, Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer'e bir kayyum atanıyor. P K K suçlamasıyla, e, şeytanları bile güldüremeyecek suçlamalarla. Ondan sonra devam eden birkaç gün içerisinde de e, Sayın e, saygın e, siyasetçi Ahmet Türk'ün e, başkanlığını yaptığı Mardin, e, neydi, Halfeti ve diğer e, bölge şey unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Üç kayyum birden atanıyor. Üç kayyum birden atanıyor. E, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu bile diyemediğimiz e, bu meselelerin e, failinin de Sayın Cumhurbaşkanı olduğunu e, Sayın Şamil Tayyar söylüyor. Yani burada e, iki farklı uçta birbirini yalanlayan, birbirini çökerten e, eylemlerin içerisindeki ortak noktanın e, aslında şu olduğu tespitini yapıyorduk hep bir ağızdan. E, Sayın Cumhurbaşkanı kendisine ebedi bir e, saltanat kurarak bu saltanatın inşasında her şeyi her zamanki gibi mübah gördüğü ve bütün eylemlerini ve söylemlerini bu amaç doğrultusunda yaptığını okuyorduk arkadaşlar. E, fakat e, ben şu yorumlara da katılıyorum. Kendim de böyle düşünüyorum. E, Sayın Bahçeli'nin e, sanırım e, birincil amacı e, Sayın Erdoğan'ı e, ve onun bağlamında e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni yokluğa gömmektir. E, onu e, sona erdirmektir. Onu e, artık olabileceği en korkunç duruma indirgemektir gibi geliyor. Arkadaşlar, düşündüğümüzde e, Sayın Bahçeli'nin iki bin on beş seçimlerinden sonra ittifak ettiği, müttefiki olduğu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, oy oranlarının e, bu aradan geçen yıllar içerisinde, on sene içerisinde yüzde elli iki miydi? Yüzde, kendi siyasi tarihinin tap noktasından e, şu anda en alt seviyeye geldiğini görüyoruz. Türk siyasetinde Sayın Bahçeli'nin bireysel çıkışlarıyla, mecbur bırakışlarıyla nasıl bir aktör olduğunu, nasıl etkin bir aktör olduğunu ve kendi tabanına yapıp ettikleriyle nasıl güven verdiğini, nasıl kendi partisini korumaya aldığını, güçlendirdiğini ve aslında e, Türk siyasetine yön veren en önemli siyasilerden biri olduğunu e, zaten özellikle son on yılda ve daha öncesinde de zaten görmüş olduk. Fakat sanırım bu sonuncusuna benzer, sanırım değil, bu sonuncu hareketine benzer hiçbir şey yok. E, hiçbir e, tavrını görmedik. E, ne olup bittiğini göreceğiz arkadaşlar. E, fakat bu önemlidir. Sayın Özgür Özel'in bu olup bitenler bağlamında, yani Sayın kimse bana şunu anlatamaz arkadaşlar. E, Türkiye'nin bu kadar ciddi sorunlar yumağında, en önce zaten sorunlar yumağının temelinde biz adalet var diyoruz ama insanları isyana sevk eden sorunların önünde ekonomik sorun geliyor. Fakat ekonomik sorunun hukuk sisteminin e, parçalanması ve yerin dibine çakılmasıyla bağlantılı olduğunu e, herkes anlamazlıktan geliyor. Do- do- dolayısıyla Türkiye'nin birinci sorunu adalettir. Adalettir, hukuktur, hukukun kendi raylarına oturmasıdır. Fakat biz e, bu hukuksuzluğun içerisinde sekiz buçuk yıldır olduğuna göre, olduğumuza göre ve bu ülkede kaynayan kazan e, hiçbir zaman dinginleşmediğine göre, ekonomi her zaman bir önceki günü arattığına göre K H K sorununu öne çıkarmak için bence Sayın Özgür Özel'in ve C H P grubunun herhangi bir önceliği olamaz diye düşünüyorum. Bunun öncelenmesi, bunun öncelenmesi mevcut iktidarın dosyasında, dosyasında acil eylem planları içerisinde K H K sorununu çözmek olduğundan o da e, bu, bu sürece katılmıştır, bu sürece destek vermiştir. Çünkü artık e, önümüzde bir erken seçim meselesinin olduğunu e, güç ta, kuvvetle tahmin ediyoruz artık.
Kuvvetle diyoruz ki önümüzde artık bir erken seçim süreci vardır. Bu erken seçim sürecinde e, yok sayılan K H K'lıların birdenbire varlığının hatırlanması bizim için iyi bir şeydir. Varlığımızı hatırlatmaya zaten devam edeceğiz bu sorun çözülünceye kadar. Fakat kendinde bir uyanış değildir. Kendinde bir uyanış değildir. E, bu mesele arkadaşlar bence iki bin yirmi beş bitmeden K H K meselesi e, çözümlenmiş olacaktır diye düşünüyorum. E, evet. Sevgili arkadaşlar, ben gazeteci değilim. Derin kaynaklardan haber alacak bağlantılarım da yok. Fakat bu meselenin böyle olduğunu düşünüyorum. Böyle görünüyor. Bu konuda aslında söylentiler de var. Fakat söylentilerin bizi sekiz buçuk yıldır ne hale getirdiğini gördüğümüz için söylentilere dayanak yapmıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Güzel günlerde ateşlerin üstünden atlayarak hay Allah ne yapacağız? Bu güzel günlere nasıl alışacağız? Ayın on beşinde hesabımıza maaşımızın <laughs> yattığını gördüğümüzdeki sevinci paylaşacağız. Evet, ben bunu hayal ediyorum. Ee, kusura bakmayın, tek meselem onur değil yani. Ee, hakkım olan parayı almak istiyorum. İnsanca yaşamak istiyorum. Her ay on dördün gecesindeki hesabıma yatacak maaşımı da düşünüyorum. Onun vereceği rahatlığı da çok özledim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, sağlıcakla kalınız. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.